Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray'ın yirmi dördüncü şampiyonluğu için kutlamalar başladı. Ben de bazı kesitleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok yoğun bir taraftar var Rams Park'ta. Dün şampiyon oldu Galatasaray. Bugün de kutlamayı gerçekleştiriyor. Harika görüntüler var Rams Park'ta. Görüyorsunuz. Hala stadın tamamı dolmadı ama sadece arka taraflar. Şöyle bakın. Göstereyim ben sizlere. Harika. Karşı tarafta çok büyük bir yoğunluk var. Aynı şekilde bakın bu tarafta çok yoğun bir insan sayısı, taraftar sayısı mevcut. Galatasaray yirmi dördüncü şampiyonluğunu kutluyor. Birazdan, tabii ilerleyen saatlerde diyelim, Galatasaraylı futbolcular bu pistten kutlamalarını gerçekleştirecekler. Şimdi Emircan İğrek var. Ee, şu an minik bir konser gerçekleştiriyor. Güzel bir atmosfer, güzel bir ortam mevcut açıkçası. Yayında herhangi bir problem var mı? Öncelikle bir yazabilir misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Galatasaray taraftarı çok mutlu. yirmi dördüncü şampiyonluğu kutluyor.
Bir meşale şovu başlayacak gibi. Harika bir kutlama gerçekleştiriyor Galatasaray. Geçen sezonda Galatasaray şampiyon olmuştu. Artık tabii Galatasaray bu konuda da kendini geliştirmiş durumda. Müthiş bir atmosfer, müthiş bir platform kurulmuş ve bu platformda Galatasaraylı futbolcular gelecek. Mauro Icardi gelecek, Dries Mertens gelecek, Torreira gelecek, Muslera gelecek, Kaan Ayhan, Abdülkerim. Galatasaray'ın önemli oyuncuları burada olacak. Yayına beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, Emircan İğrek de meşaleyi yaktı. Teşekkür ediyor. Derken teşekkür etti. <laughs> Evet, Galatasaray önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'nde bir playoff mücadelesine çıkacak. Eğer bu playoff turunu geçerse Şampiyonlar Ligi'nde grup etabına kalacak. Aynı şekilde Fenerbahçe için de geçerli bu ama Fenerbahçe geçen sezon Galatasaray'ın olduğu gibi elemelere çıkacak. üç rakibi elemesi gerekecek. Galatasaray ise bir playoff mücadelesi oynayacak. Eğer rakibini geçerse Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalacak. Artık yirmi dördüncü şampiyonluk demek, beşinci yıldıza son bir lig şampiyonluğu demek. Eğer Galatasaray seneye de şampiyon olursa veya önümüzdeki süreçte şampiyonluğunu ilan ederse şurada yirmi beş yazacak ve beşinci yıldızı hak edecek, e, hak edecek Galatasaray. Evet, bu kısım tamamen dolmuş durumda. Bakın, bu kısım dolmuş durumda. Müthiş. Abone olmayanlar varsa lütfen abone olun. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ve futbolcuların içeriye girdiği bilgisini söyleyebiliriz. Galatasaraylı futbolcular stadyuma giriş yaptı. Bu platformda kutlamalarını gerçekleştirecekler. Harika bir atmosfer. Bakın sağdan sola şöyle bir gösterelim. Kale arkası, hemen bu alt kısım batı. Tribünü alt kısmı, üst kısmı da daha söylemiyorum yani. Üstte de birçok insan var. Bayrak sallayanlar var şöyle tabii. Muhteşem bir atmosfer. Batı tribünü alt görmüş olduğunuz yer, her yer dolmuş durumda. Muazzam bir insan seli, taraftar seli. Galatasaray taraftarı işte burada. Bakalım yorumlara, yorumlara bir bakalım. Evet. Burak Gökçe e, mesaj göndermiş. Drainer. Teşekkür ediyorum. Yayın başlığında yanlışlık var demiş ama tabii bir kontrol ederim. Yayın sonrasını artık canlı yayındayım şu an.
Kaliteye bak aman Allah'ım demiş. Teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okuyalım o zaman biraz, değil mi? Galatasaraylı futbolcular çıkana kadar. Hangi şarkıcı gelecek demiş Celil Özkan Kostak, hoş geldin. Zara burada olacak. Zara, Uzi gelecek. Uzi'nin de şampiyonluk için bir özel şarkısını dün Galatasaray paylaşmıştı. Zara dedik, Uzi dedik. Emircan İğrek hemen şurada gösterelim. Bülent Dikmen, Florya'da dün delirdik demiş. Primo Uzi mi diyor? Evet. Nisa Efe İsmail demiş. Abi sana destek için buradayız demiş. Burak çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Bu yayını beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Şöyle biraz kutlamayla ilgili detayları verelim. Bakın burada bir ekran var. Hem şurada hem kale arkasını görmesi için şu kısımda da ekran var. Burada ekran var. Arka taraflarda ekran var. Platform burada. Yine şurada da kale arkasındakilerin görmesi için. Burada da Doğu tribününün görmesi için Galatasaray bir ekran platformu kurmuş. Şurada da zaten görüyorsunuz pist. Burada e, Emircan İğrek e, konserini tamamladı. Ayhan abimiz sunuculuğunu yapıyor. Bu harika şampiyonluk kutlamasının. Birazdan futbolcular çıkacak. Şuradan, şu görmüş olduğunuz tünelden çıkacaklar. Galatasaray taraftarı şu an Rams Park'ta. Galatasaray taraftarı Rams Park'ta futbolcuları bekliyor. Futbolcuların da stadyuma geldiğini bir kez daha hatırlatmış olalım. Yine tabii şunu ifade edelim. Havai fişek kutlamaları olacak. Size bir detay vereyim. Şu görmüş olduğunuz yerden bir bayrak çıkacak. Galatasaray'ın büyük bir bayrağı. Şu kısımda, şu görmüş olduğunuz kısımda büyük bir Galatasaray bayrağı açılacak ilerleyen saatlerde. Bunu da söylemiş olalım sizlere. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu yayını beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Çok çok sağ olun. Galatasaraylı taraftarlar tribünde yerlerini almışlar. Evet, Turan, Mauro Icardi de var. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Mesajlarınızı okuyabiliriz. Teşekkürler hepinize.
Galatasaray yüz iki puanla ayrıca Süper Lig'de rekor bir şampiyonluğa da imza attı. Gerçekten bu çok muazzam. Galatasaray daha önce bu rekor doksan üç puanla Fenerbahçe'nin elindeydi. seksen sekiz seksen dokuz sezonunda Galatasaray bu rekoru da kırmış oldu. yüz iki puan. Tarihte ilk kez üç haneli sayıya ulaşan, ligde üç haneli sayıya ulaşan puan olarak bu başarıyı gösteren ilk takım oldu Galatasaray. Bu yayını beğenerek destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Ayrıca abone olarak da desteklerinizi gösterebilirsiniz.
Büyük Galatasaray ailesi.
Lütfen abone olun arkadaşlar.
Aslanlarımız içeride ekranda sizleri seyrediyor.
yüz bine çok az kaldı.
Bir sezon boyunca biz onları seyrettik.
Ve Ayhan abi konuşuyor.
Ama şimdi tam zamanı. Yağmurda çamurda, karda kışta, yenilgide galibiyette her daim takımımızın yanında olan siz sevgili taraftarlarımız, bir kendinizi alkışlar mısınız? Onlar da sizi görsünler. Helal olsun sizlere. En kötü günde bir olduk. En güzel günde eğlendik. Her daim de böyle olacak. Ve şimdi kendi yolunda bir numara Uzi geliyor.
Uzi, Uzi, Uzi geliyor Uzi.